Kurretülayn abi çok iyi ya. Eski eskiye göre. Değil mi?
Eskiyle kıyaslıyoruz değil mi?
Çok iyi değil mi?
Çok iyi. Ama ama sana olan sevgisini birazcık daha böyle ha?
Ve ben abi tamam abi ondan bir şey olmaz abi. İnsanlar mesela o, o, o halini seviyor ki yani o bize zarar verecek bir şey değil. Yani bu aralar ben, ben de ona söyledim.
Kendine zarar veriyor ya. Kendine zarar veriyor.
Ben de bugün mü dün mü ne söyledim? Bu kadar dedim.
Sordun mu? Çıkınca gidip bakmış mı elenin elenmesinin, Buket'e karşı elenmesinin sebebini dışarıda anlayabilmiş mi, bulabilmiş mi, görebilmiş mi?
Olsun abi. Ama e, şimdi o tarz kendine zarar verecek
Kurretülayn'ı ben de seviyorum. Üzülmesini de istemiyorum.
tarz değil abi.
Kardeşim.
Şu an öyle kendine öyle zarar verecek tarzda bir şey yok. O önceden de hani sıkıntı yapıyordu. Şeyleri falan diyorsun Pınar'la yok mısır patlatayım ya. Hani anladın mı? Bunlar on, onlar, onlar yani onlar işte ona zarar veriyordu abi, anladın mı?
Onları aşmış gibi gözüküyor. Ha, onları aşmış gibi gözüküyor. Onları aşmış gibi gözüküyor.
Onlar ona zarar veriyordu. Yoksa şu an şu an bomba gibi görmüyor musun abi?
Onları evet şimdilik öyle
Millet ne laflar atıyor, kafasını çevirip yürüyor, umursamıyor.
bu zamana kadar evet güzel. Yani sekiz dokuz gündür çok iyi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? iki üç ayda böyle e, gider yani. Bana öyle geliyor, gider. Çünkü bunları da izlemiş ya abi. Hani neyin ne olduğunu da biliyor yani. Kimin ne olduğunu da biliyor.
Ama şunu da Kurretülayn bilmesi lazım hani. Semih Öztürk'ün bir ağırlığı var burada şimdi yani.
Öyle abi ama e, tamam.
Tamam mı? O, bunu da sen hissettir o zaman kardeşim benim yani.
Ama şimdi yeni geldi ya.
O Kurretülayn duygularını tam bastıramıyordur, tamam mı? Çok seviyor. Biz de seviyoruz onu. Ama Semih Öztürk'ün de bir ağırlığı var şimdi.
Tamam yeni geldi de abi işte bir şey demiyorum.
Ey hadi. Tamam, yeni geldi.
Söylüyorum ufak ufak söylüyorum ya. Ben de öyle düşünüyorum. Hani biraz o şey yapması lazım. Ya onlar abi şey hani çok şey meseleler değil yani. Ne bir şey söylediğin zaman hemen e, dinliyor yani.
Değil tabii canım, değil.
Yani abi
Şakaya vuruyor hemen. Oh çatlayın da patlayın diyor, tamam hani.
yani öyle hani
Bu güzel. Hoş. Hoşuma gidiyor söylemesi filan.
öyle bir şey yok yani. Onlarda bir şey yok.